Arkadaşlar öncelikle hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Cargo Simulator 2019 Türkiye'deyiz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup ve videoya like atıp bildirimleri de açmayı unutmayınız. Şöyle diyeyim, videoya başlı zaten videonun açıklamasında gördüğünüz gibi Oyunun son durumu ne arkadaşlar, onu konuşacağız. Ancak <laughs> dün videoyu attım. Meğerse OBS'in ses kayıt, yani sesimi kaydetme şeyini açmayı unutmuşum arkadaşlar.
Kavşaktan sağa dönün.
Kusura bakmayın o yüzden. Dün o kadar arkadaşları şey yaptık. Benim dalgınlığım. Öncelikle video başında şunları demek istiyorum. Halleren'le aramda bir şey, yani şöyle diyeyim. Halleren'le aram hala düzelmedi. Onu söyleyeyim. Düzelme ya zaten ben öyle bir şey demedim. Düzeldi diye de demedim. Zaten ben önceki videolarımda dedim. O laftan sonra, o SS'leri attığım şeyden sonra, o söylentilerden sonra, söylenti değil gerçekti aslında. Söylediklerinden sonra o saatten sonra o yaydan çıktı. Bu saatten sonra barış falan olmaz. Onu söyleyeyim öncelikten. Ferit abi aslında bizim ekibimizden birisi. Öz abim falan değil. Onu söyleyeyim. Sonrasında zaten benim abim falan yok normalde gerçek hayatta. Videoya geçelim. Bunu açıkladım. Yani sırf dislike attırmamak için ben zaten size gidin gidin dislike atın demiyorum. Siz kendiniz atıyorsunuz. Ben kendi iradenize bırakıyorum her şeyi zaten. Bilenler bilir yani, ekibimdeki kimseye de gidin dislike atın dememişimdir. Adam kendi iradesiyle atıyor. Güncelleme tarihi 20 Nisan söylentisi ortaya iddia ve atılmış ve bizim takipçilerimiz söylemiş. Öyle bir söylentiyle kendi videosunda bahsetmiş Halleren. Ben öyle bir şey demedim. 20 Nisan falan tarih yalan. Onu söyleyeyim. Kafadan uyduruk bir şeyler.
Yani kendi kafasından uydurduğu şeyler açıkçası. Her neyse abi, biz konumuza geçelim. Bizim konumuz güncelleme. Başka kanalları boş ver. Ama işte içeriğin, yani senin adam gidip kendi kafasından sallayınca boş veremiyorsun yani. Senin emeğine yazık ediyor. Her neyse abi. Konumuz şu an Cargo Simulator 2019 Türkiye son durumu ne arkadaşlar? Onu açıklayacağım. Yapımcıdan mesaj geldi. Seçkin Bey sağ olsun mesaj iletti. Zaten ben önceden bütün ekran görüntü, yani bütün şeyleri ekran görüntülü bir şekilde atıyordum. Dediğim gibi ancak bunu atmayabilirim. Belki bir sorun falan çıkartabilirler. Hani bir sıkıntı çıkabilir. O yüzden atmayacağım ve yazılan şeyleri size okuyacağım. Seçkin Bey'in yazdığı, bana yazdığı şeyleri size okuyacağım inşallah. Şu anda yani şöyle diyeyim. Şu anda oyun normal seyrinde gidiyor. Ancak işlerde çok fazla detay test edilmesi gereken şey var. Ondan zaman oluyor oyun. Onu demiş Seçkin Bey. Tüm işler tamamlanıp sadece son testler kaldığında kesin tarihi açıklayacağım demiş. Bu da güzel bir müjdeli haber olsun benden size. Haberiniz olsun. Sonrasında şu an neler kalmış onları da söyleyeyim. Üsttekini okudum zaten. Bir tane daha mesaj attı Seçkin Bey. Şu anda ekstra olarak egzoz sesleri, selektör falan eklendi. Hayırlı olsun bu arada. Müjdeli haberi de verelim. Egzoz sesleri yenilenmiş ve selektör getirilmiş. Bunları multiplayer'e optimize etmek için bunları da yapmaları lazım. Multiplayer'e optimize etme aşamasındalar. Selektör ve egzoz seslerini. Sonrasında
Kavşaktan sağa dönün.
multiplayer düzenlemeleri yapılacakmış. Bu multiplayer düzenlemelerini bilmiyorum nasıl olacak ama inşallah güzel olur diyelim yani.
Kavşaktan sağa dönün.
Zaten 30 veya 30 kişi falan olacağını söyledi en az Seçkin Bey. Bakalım hayırlısı diyelim. Biraz daha dişimizi sıkalım canlar, sabredelim. Ben de sabrediyorum. Ben şimdi size. Adam mesela diyor bunlar yok fasofiso, yok şöyle böyle.
Arkadaşım tamam, madem öyle bu araçların veya bu tasarımların şeyini internetten kopyala yapıştır mı yapıyoruz? Yani Seçkin Bey bize kopyala yapıştır yapıp atıyor mu yani? Adam mı bizi kandırıyor? Ben onu çözemedim. Adam kendi oyunun yapımcısı bak. Yani zaten onun internetten alınma şeyi bile %0 yani. Yani Scania'yı belki bulursun da ama yani Yavuz Sultan Selim falan biraz zor. Onu söyleyeyim. Ya zaten Scania'nın 3D tasarımları var. Bir zahmet bulunur da ama bilmiyorum onda nasıl olur. Şöyle diyeyim. Ne zaman gelir konusunda tarih veremeyeceğim. Zaten tarih verince kesin tarih verilecek. Normal tarih verilmeyecek. Dünkü videomda şöyle şunu fark ettim. Hani arkadaş diyor ki birisi birkaç kişi yazmış. Diyor ki kesin tarih açıklanınca video çek. Ya kardeşim şimdi kesin tarih açıklanınca video çekersem şöyle diyeyim sana, tamam mı? Kanaldaki aktiflik düşer. Ve benim yayınıma kişi gelme sayısı da azalabilir. Hani tanınmak için bu videoları çekiyoruz. Biz de bir içerik üreticisiyiz yani. Ben size gündemdeki haberleri veriyorum şu an yani. Yalan haber falan yok zaten de. Gündemdeki doğru haberleri veriyorum şu anda, sizlere aktarıyorum açıkçası. Şöyle bakalım yolculuğumuz kaç kilometre kalmış? 98. İyi, yükü bıraktığımız zaman videoyu da kapatırız. Bu videoya tam tamına 300 like istiyorum canlar. Rica ediyorum yani, o kadar emek veriyoruz. Zaten dün dalgınlığıma gelmiş ses kaydını edit yaparken bile ses kaydını fark edememişim. O kadar yani. O kadar kötü şey olmuş, dalgınlığa gelmişim. Yani normalde ben zaten atacaktım aslında. Yayınlarda konvoylarımıza katılabilirsiniz. Yayınlarda başka oyunlarda oynayacağız İnşallah. ETS2 Multiplayer ve benzeri. Hani bizlere destek çıkarsanız çok iyi olur. Yayınlarda bizi, hani adam konvoy için gelmiyor da yayına şey için gelse çok iyi olur, izlemek için. Hani tamam, konvoy bir zamana kadar konvoy yaparız eyvallah. Zaten bayağı bir konvoy yaptık bu zamana kadar. Hani şöyle diyeyim, hani örnek vereyim, 30-40 kişi mesela yayına gelsin. Benim ETS2 o yani ETS2 oynarken görsün yani mesela Veya Bus Simulator 18 fark etmez veya PUBG Mobile, bilmiyorum artık hangi oyun, veya PUBG Lite PC versiyonu. Ya örnek veriyorum işte, veya Bus Simulator, The Bus'ı oyna, zaten The Bus'ı dünkü yayın oynadık. Ancak oyun biraz sıkıntılı oldu. Optimizasyon konusunda bayağı bir sıkıntısı var oyunun. O yüzden kötü oldu bizim için ve iade etmek zorunda kaldım. Erken erişim ilk defa çıkmış ama yani yapımcıları bayağı bir büyük şirket olduğu için aslında yani daha düzgün bir hale getirebilirlerdi açıkçası. Giderim Tourist Bus Simulator oynarım daha iyi. The Bus oynayacağım veya Bus Simulator 18 oynarım. Bu arada yayınlarda ne oynayalım yorumlarda yazın. Veya bu son durum hakkında düşüncelerinizi de yoruma yazın. Açıkçası benim için daha iyi olur. Dediğim gibi zaten kanala da abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri de açarsanız daha erken erişime, yani daha erken videolara erişirsiniz arkadaşlar. Şöyle diyeyim, ben size kesin tarihi açıkladığımda videonun başlığına koyacağım zaten. Kesin tarih açıklandı veya kesin tarih netleşti diye.
Dümdüz ilerleyin.
Onun ve benzeri gibi bir şeyler yazarım ben. Yani dediğim gibi bir sorun çıkmazsa arkadaşlar kesin tarihi açıklarız. Ben de 4 kez de bekliyorum. Hatta Seçkin Bey'le bir canlı yayın da düzenleyebiliriz. Güncelleme geldikten sonra canlı yayın düzenleyebileceğiz inşallah. Şöyle yani hani Discord, normalde Discord'da yapılıyor bu toplantı, ancak ben Seçkin Bey'e şöyle şöyle yani diyeceğim ki mesela hani Discord'da değil de canlı yayında şey yapsak daha güzel olur diye, inşallah teklifi kabul eder açıkçası. Ulan bir dorseyi park edemedik ha. Lan şundan niye endişeliyim? Yine ses kaydını almadıysam nane yerim yani. Zaten <laughs> o zaman anlarım. Bu videoyu izliyorsanız ses kaydını almışımdır demektir. <laughs> Haberiniz olsun. Zaten dediğim gibi burada da park edelim artık. Dediğim gibi videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayınız. Sizin destekleriniz beni geliştiriyor ve geliştirmeye de devam edecek inşallah.
Şöyle diyeyim. Aslında daha değişik videolar, daha mesela ETS 2 Multiplayer falan da çekmek istiyorum. Kirkenes Maden Yolu ve benzeri gibi. Sizin desteğiniz ne kadar destek çıkarsınız biz o kadar gelişiriz ve yükseliriz arkadaşlar. İnşallah daha yüksek abonelere doğru gideriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Cansınız, var olun, seviliyorsunuz.